Evet arkadaşlar, herkese herkese merhaba. Bugün sizlere yeni aldığım U S B tester cihazını göstereceğim. Gördüğünüz gibi iki taraflı soket, U S B soketli. Burada model markası yazıyor. Yeni aldığım için hiç açmadım. Videosunu çekeceğim diye. Akşam olduğu için biraz sessiz konuşuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bununla ilgili videomuz gelecek. Bu, bu cihazın kutu açılımı olacak. Yani ambalaj açılımı. İşte ben video duruyorum. Ambalajı açayım. Videomuzu zaten kısa çekeceğim arkadaşlar. İyi izlemeler. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ambalajdan çıkardım ben U S B tester cihaz, cihazımızı. Gördüğünüz gibi üstünde display ekran var. U S B soket portlar var. Ee, gördüğünüz gibi üç buçuk volt, yedi volt, sıfır amper, üç ampere kadar bütün cihazların kısa devre olan yüksek akım çeken cihazları gösterebiliyor. Cihazların değerlerini gösterebiliyor bu ekran arkadaşlar. Bu display ekranı. Buraya arıza cihazın, yani kısa devre olan aşırı akım çeken cihazın U S B şarj kablosu takılıyor arkadaşlar. Burası da hem fişteki fişe takılan telefon adaptörünün hem de powerbank'a takılabiliyor arkadaşlar. Buradan amper ve akım ve voltaj değerlerini görebiliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir arıza cihazın ne kadar akım ve amper çektiğini Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu böyle bir cihaz. U S B tester cihazı. Gördüğünüz gibi ambalajın üstünde model markası yazıyor. Bu videomuz da böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi izlemeler. Yakında bunun test videoları gelecektir. Yeniden iyi izlemeler. İyi akşamlar.